Yeşil Dedektör mobil uygulaması, tütün mamulleri kullanımını ihlal eden işletme ve müşterilerin ihlallerini azaltmayı amaçlayan bir mobil uygulamadır. Yeşil Dedektör, 2008 yılında yürürlüğe giren tütün mamulleri kullanım yasağına uyulmasını sağlamak, ihlallere karşı toplumda farkındalık oluşturarak tütün mamulleri kullanmayan vatandaşlarımızın haklarını korumak ve yasal hakları konusunda bilinçlendirmek amacıyla geliştirilmiştir. Yeşil Dedektör mobil uygulamasıyla ihlalde bulunan mekanı bildirerek denetlenmesini sağlayabilirsiniz. Yeşil Dedektör uygulaması cihazın uygulama marketinden indirilir ve kurulur. Kullanıcı bir e-posta adresi ve parola girerek sisteme kayıt olur. Yeşil Dedektör, kullanıcıya e-posta adresini doğrulaması için bir ileti gönderir. Kullanıcı gelen e-postada bulunan bağlantıya tıklayarak e-posta adresini doğrular. Böylelikle Yeşil Dedektör mobil uygulamasına tıklayarak uygulama çalıştırılır. Kullanıcı adı ve şifre girilerek giriş yapılabilir. Yeşil Dedektör mobil uygulaması, Android ve iOS işletim sistemine sahip akıllı telefonlar için indirilebilir ve diğer mobil cihazlar için web tabanlı olarak kullanılabilir bir uygulamadır. Kullanıcı bulunduğu mekanda tütün mamulleri kullanım yasağının ihlaline tanık olduğu durumda Yeşil Dedektör'ün konum belirle fonksiyonunu kullanarak bulunduğu civarda mekanları listeler. Kullanıcı ihlalin yapıldığı mekanı seçtikten sonra herhangi bir kişisel bilgi girmek zorunda kalmadan ihlal bildir butonuyla ihlali bildirir. Kullanıcının bildirimi anında Sağlık Bakanlığı'na, oradan da en yakın saha denetim ekiplerine iletilir. Böylelikle ekiplerin bildirime konu mekanı denetlemeleri sağlanır. Yeşil Dedektör mobil uygulamasına kayıtlı olan kullanıcıların bilgileri üçüncü taraflarla paylaşılmamaktadır. Yeşil Dedektörle sağlığını ve geleceğini korumak artık senin elinde. Yeşil Dedektör.